The Atakan beşinci ay beyaz giyince otuz kilo eksilmişsin diyor. Abi ne alaka otuz kilo eksilmekle? Kamerayı uzaklaştırınca eksiliyorum, yakınlaşınca. Bak şimdi tekrar kilo aldım, gördün mü?
<laughs>
Bak kilo aldım. Lensle alakalı. Kanka beni mesela böyle yolda görüyorlar. Abi sen ne yaptın, ne steroid, steroid mi bastın falan diyorlar ama trollemiyorlar yani bunları muhtemelen. Hakan bak ciddiyim kanka.
Yok yok. Oğlum ben diyorum ki sana sen harbiden kalınlaştın. İnsanlar fark etmiyor da bayağı kalın yani.
Kalın mı?
Ha ben gördüm kalın yani.
Abi beyaz da güzel olur da tişört elli kuruş tişörtü diyorlar ya.
Bir de uzun yani.
Kardeşim, kardeşim elli kuruş verir misin?
Uzadın yani. Kalın ve uzun oldun.
Bak bir de keko ıslığı patlatayım oradan. elli kuruş amına.
<laughs>
Arkada da domdom kurşunu çalıyor kanka, tamam. Oğlum sokakta beni görsen senden elli kuruş istesem verir miydin Hakan?
Kanka sana
Suratın içine böyle kızgın bir şekilde baksam verir miydin kanka?
kanka tesbih mesbih olsa direkt bununla uğraşılmaz deyip böyle bir lirayı verirdim ya.
Amına koyayım elli kuruş ver.
Oğlum.
Ya, tamam.
Kanka ekonomi bozuk şu an, elli kuruş kurtarmıyor. bir liraya çıktı.
<laughs> bir lira ver o zaman.
<laughs>
Oğlum ben bir de Adana Mersin tarafından olduğum için muhtemelen oraya gitsem saçları yandan çizik attırsam, kısa kestirsem koyayım. Bir de buradan sakal bıraksam Hakan, elime de tespih allayıp böyle sallasam koyayım. Adidas eşofmanı ve çorapları çeksem fosforlu böyle böyle gezsem muhtemelen korkarlar yani, anladın mı? Bak böyle. Korkar mısın Hakan?
Kanka ya şöyle diyeyim, harbiden tırsılır yani ama saçını şey yapacaksın, üç numara yapacaksın. Anladın mı? O saçla korkulmaz.
üç numara yanlara da kanka, yanlara da şey çizik attıracağım.
Ne?
Kaşa falan da çizik.
Ha, öyle korkulur. Öyle korkulur, bu saçla korkulmaz ama.
Ya bu saçtan ne var saçta kanka? Bu kadar saça neye takıyorsunuz?
Kanka bu saçta korkulur mu? Ben şey yaparım yani. Herhalde şey derim. Video çekiliyorlar hani. Neydi bu kışkırtma tarzı video çekiliyor falan derim.
Bak Dizo, Dizo nasıl
Kışkırtma saçı mı yani Hakan?
Aynen.
korktu? elli kuruş yok al beş T L diyor. Kardeşim teşekkür ederim. Devam kodum dört T L daha yolladı. <laughs>
<laughs> Ben buna koyayım.
Abi demeyin, oynayamayacağım bak. Oyun içinde deme ne olur.
Rigbay ne haber Kaan?
beş liran yoksa cüzdanın da mı yok?
<laughs> Yine LoL oynarken görüyoruz seni.
<laughs>
Daha eğlenceli oyunlar oynama dileğiyle demiş.
Ay.
Abi elo yükseldikçe eğlence azalıyor çünkü tryhard gerekiyor ya. Vallahi tryhard yapmamız gerekiyor. Biraz zorlaşıyor yani. Senden korkuyorlarsa vay o adamın haline diyor.
Geç.
Kuzey Tekinoğlu doksan. Bu da Kuzey Güney izlemiş, götü kalkmış ya. Domdomu kapatıyorum. Ver öngörüleri Hakan sen yavaştan.
Kaan bu oyun iki yüz yirmi farm yapar mı yapamaz mı? Günün ilk oyunu bu, kesin pasif oynar Kaan bu arada.
Ah, oğlum kamera çok yakın oldu Hako.
O ayarlı onu ya.
Şöyle yapalım. Tamam böyle kafi, tamam kal kalsın.
Geçen şey aldım bundan bir sene önce falan. Bu Fransız ekmeği var ya, baguette.
Bak
Mert'e misafirliğe
<laughs>
baget değil mi kanka?
gittim.
Baguette de mi yalnız?
Baget mi öyle?
Baguette de ne am?
Baguette mi öyle bir şey?
<laughs>
Gittim kapıdan böyle kılıç gibi çektim geldim lan da al ya.
Ne adamsın kanka ya.
<laughs> Mert de bakıyor suratıma.
Abi abi. Kanka dur dur güldürme.
Baguette mi?
Hakan güldürme ne olur.
A bir Fransızca yazıyor adam. Je m'appelle Kaan, je suis Türk by the way.
<laughs> Çok iyi andı o ya. Onu böyle videoya çekmek lazımdı. Oğlum benden iyi TikTokçu olur gerçekten. Bizimkiler haklı ya. Ama iyi linç yerim. Baget aynen baget baget. Baguette de değilmiş arkadaşlar.
Ya ben yeni bir dil öğren öğrensem mi ya?
Eğlendik.
Uf, ne yapsam abi? Yapacak bir şey lazım. Yeni dil mi öğrensem? Ne yapsam?
Kanka İtalyanca mı İspanyolca mı ne erkekleri yüzde otuz daha seksi gösteriyormuş. Öyle bir şey vardı.
Kanka ama ben yüzde yüz seksiyim zaten.
Konuşması.
Onu da öğrenirsem yüzde yüz otuza mı çıkacağız?
Oy.
Herhalde öyle olur herhalde. Nasıl? İspanyolca mıydı? İtalyanca mıydı? Öyle bir şeydi.
Nocturne sana geliyor Kaan abi görüyorsun.
Bahadır sen bana böyle info ver. Gank yedirtme kanka.
Hı.
İşte o zaman kazanıyoruz.
Tamam. O- Tamam. otuz beş saniye sonra buradan gelecek adam.
Benim derdim gank yemek kanka. Say bana o otuz beş saniyeyi. Çıkmam gerekince de bana çık de.
<laughs> Allah Allah.
Tamam.
Bak adamı ne güzel dövdüm. Adam korkusundan base'e E atıyor amına.
Şu an golemin de adam.
Tamam, şuraya ward attım o zaman Bahadır. Sen bana info vermeye devam et. Ben am...
Abi o, o- o- orayı o kadar bilemiyorum ne yapacağını. Yani.
Camille'de Ignite var Bahadır.
Sen iç
Kanka adam duvara yakın oynuyor. E atmak için pozisyon arıyor bak. Ben de Camille oynadığım için biliyorum ama. Kör değiliz yani.
Bahadır info veriyor ama ölüyor. Ben anlamadım bak.
jungle support no pull.
Bahadır harbi info vereceğin oyuna bak kanka ya.
Harbi harbiden ha Bahadır bak.
E, abi üçe iki kestik adamları. Birebir çıktık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olmaz. O, o değmesin artık. Sinir oldum. Max range'den vurup duruyor adam ya. Oh shit man. Kamerayı açarız ya ilerleyen saatlerde.
Kanka şu am***imin Ignite'ını Camille'e alıyorlar. Ben deli oluyorum Hakan ya. Bahadır.
Ay, zor ama yani. Adam her trade'i kazanıyor şu an. İlk oyun oğlum. Moral bozmaya gerek yok. İlk oyun bu.
Flash'ı da boşa attık ya abi.
Ka- kazanabiliriz ya. Sıkıntı yok.
beş level orb trade yaptıktan sonra yüzde yüz base'e gitmem gerekiyordu. Gitmediğim için öldüm bu arada. Base'e gidip kılıçları çekseydim adamdan zaten C S'te önde olduğum için çok daha item alıp gelecektim. Sheen var adamda.
Adam agresif oynayacak ha.
Evet şimdi bak. Bu adamı bir kere kestim kestim. Kesemedim. Koridorum biraz zora giriyor. Zaten şu an öldük ya bir kere. İyice zora girecek.
Sen bu arada eşit farm yani dayanabilirsen yardım edeceğim Kaan abi ben sana.
Bahadır eşit farm gitmek benim için çok zor bir şey kanka.
Oo sen okey öndeyim sen.
<laughs>
Ben senin farmına bakmadım ya.
Harbi niye tier almadın la Kaan? Ben tier kasarsın zannettim.
Sen na- nasıl o kadar öndesin? Adamı öldün.
Kanka öldüm çünkü aptalım.
Ya abi öyle yaparsan flame atamam ben ama bak Kaan benim görevimi üstlenme kardeşim yani. <laughs> Allah Allah.
Kanka öldüm çünkü aptalım yani bak.
Abi böyle zevkli olmuyor kardeşim sen bunu Allah Allah.
Camille ultisi var şimdi.
<laughs> Adam haklı beyler. Hiçbir zaman adam haklı yazmazlar.
<laughs>
Yazıyorlar.
Top Scuttle'a koşar mısınız? Nocturne sen geliyor oraya doğru.
Kanka biri daha gelse şu Camille'i dive'layacağız. Aa Kha'Zix geldi.
Hmm, gördün mü o Kha'Zix'i? Güzel.
E'sini bozdum herifin de. Tamam burayı böyle bırak kanka, bırak. Bırak burayı. Ya savaşacaksın ve onurunla öleceksin ya da kule altında mal gibi bekleyeceksin. Hangisi Hakan?
Kanka bilemedim. Şu an kule altında bekle, o wave'i kaçırma bence. Yani resetledikten sonra saldır ama.
Tamam o doğru doğru bir karar bu harbiden.
Bu arada bir animasyon önerisi yapacağım hemen chat'e.
Gelebilirim sana bu arada.
Arkadaşlar Yasuke diye bir şey var Netflix'te.
Gir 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 gir. Gel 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 gel.
İzleyin.
Flash'ı yok ha, onun ultisi var ama. Ah la.
Oo, nasıl çık geçti oradan?
Aa çok yakındı lan.
Kessek her şey süperdi Bahadır var ya.
Vallahi bence de öyleydi.
Çok vuruyor bu sik ya. Aha.
Hayat oğlum aşağı Camille Ignite'ı da g***ne sok göçtürerek s*** bu Camille'in Bahadır.
Çok iyi, çok iyi.
Lan bir de buradan Nocturne inşallah, Allah'ım lütfen Nocturne burada değil olmasın.
Burada burada botta zaten adam.
Tamam.
Ah bir de madencilik yaptı üzerine.
Base atman lazım şu an. Geliyor geliyor.
Evet evet şu an Camille geliyor zaten. Camille geldiği için adama iki kat C S farkı, bir level fark atıp bir kere ölmemize rağmen adamı yine de yendik. Şu minyona vurmaya gelirken zıng ay.
Bahadır sen ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor?
Oyun mu hayat mı kanka?
<laughs> Oyun mu hayat mı?
Genel. Hayat bir oyun değil mi Bahadır'ım?
Oy.
Abi hayatın oyun olduğunu ben de düşünüyorum Hakan.
Hey.
Hatta tam olarak sana şöyle söyleyeyim. G T A X Knight Online tarzı bir şey bu oyun. Aman hayat.
Abi biz G T A on birde miyiz acaba şu an, anladın mı?
Kanka olabilir yani, belki G T A on
Gelecek mesela.
Tapta savaşmayın da.
birdeyizdir yani. Benim Knight'taki gibi item kasıyorsun hayatta zaten kanka.
Değil mi?
Level kasıyorsun yaş olarak. Millet shop açıyor, satıyor bir şeyler, yiyecek içecek.
<laughs>
Pazar kuruyor adam, kuyumcu var kanka, altın satıyor.
Doğru. Hepsi oyun gibi. Mesela N P C'ler de var. Arada röportajlarda görüyoruz. <laughs> Oo fenaydı bu arada. <laughs>
Xerath ultiye gelebilir bu arada. Tapa klikledim, geliyorum ben de.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Yaşamaya çalış, geliyorum. Dayan Kaan abi, geldik. Oy.
Dikkat et.
Double cast. Git Camille Nocturne paranoyak herif. Oğlum Jayce'i de baya ben bilmiyorum ya Hakan. Galiba League of Legends oynamak için yaratılmışım.
<coughs>
Xerath no flash.
Ah.
Ben ge- sana gank atacağım birazdan bu arada tekrardan.
Evet, evet.
Teleport geldi buraya. Neyin teleportu bu?
<laughs> Beyler üç kill bir death var. <laughs> Banlıyorum ben bu, buna gülenleri. <laughs> O dayanamıyorum.
Geliyorum top'a.
Gel kanka.
Savaşabilir misin? Dive'layalım onu.
yüz altmış manam var Bahadır.
Tamam tamam öldü.
Öldü mü? Nasıl öldü?
Tuttu yani, durursa öldü. Durmazsa ölmüyor. Buradayım ama.
Ay. Ay kanka tamam tamam ben gelemiyorum Bahadır. Şey geliyor, Thresh.
Biraz fazla zorladım. Aa, ölme orada.
Çekti bu herif. O ne? Ay.
Oh my god. Ay, ben nasıl intledim? Pardon.
Bahadır bak şimdi sana bu intledin mintledin ama ben bu ilacı biliyorum.
Ya bak ben yapsam anama sövmüştü görüyorsunuz değil mi?
Süper olur onu yaparsan bu arada. Nice. Item da bitti.
Beyazıt.
Oha! Oha!
Maşallah maşallah. Maşallah abi. Kaan Elwind atıcı evet abi.
Ee, iyiydi iyiydi.
Ben bu arada last atıcıyım Hakan, biliyor musun?
<laughs> Nasıl yani? Son atıcı.
Ya benim başka erkek kardeşim olmadığı için e, bir tek atıcı soyundan ben kaldım kanka. O yüzden ben elwind the last atıcıyım.
Ya öyle de çocuğun olur oğlum illa. Belki erkek çocuğun olacak.
Aa, işte belki üremeyeceğim kanka. Last atıcı olacağım. Nereden biliyorsun?
Burada bizim takım intleyebilir bu arada.
Hı.
Teleport için hazır olur musun?
Kaan sen bana güven, bu dünya bir Elwind'i daha hak etmiyor kardeşim.
T P atıyorlar. T P için hazır ol. T P için hazır ol. Bir şey olursa.
T P için hazırım.
Bak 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 bak.
Attım teleport. Karanlık abi, göremiyorum. Göremiyorum Bahadır. Kör oldum.
Çaktırmayın beyler, destekleyin beni.
Gel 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 gel.
Unstoppable Bahadır.
Oynarız, gelir misin?
Ha?
Gelirim. Arkasından yürüyorum. Camille burada. Tam gelemiyorum biraz. Az yarı. Garı garı. Ne garısı amına koyayım.
Çıkın çıkın, cooldown'un full. Çık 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 çık. Mid kuleyi alalım da yeter bu. Bayağı iyi. Ejderha bizde mi? Aynen. Ne oluyor lan? Dikkat et dikkat et.
Adam güzel girdi de öldü ya Bahadır.
Ejderi falan aldık ya, okey bence. Dalarım ben bu adama. Gelebilir misin?
Evet. Aa Bahadır yanlış yaptım kanka, pardon. It's my bad.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, ölmeyelim.
Tamam şuraları temizle kanka.
Adam W Max oynuyor, o yüzden ölmedi bu arada ya.
W Max Thresh mi oynuyor herif?
Kalkanını fullem.
Ya adamı yanlışlıkla ittim, itmesem ölmüştü.
Aynen.
Öldü sanıp ittim de adam kalkan bastı son anda.
Öldü diye. Ben de tapta ittim aynı şekilde, bir şey olmaz.
Bahadır bak şimdi sana League of Legends bilgilerimden bir estantane göstereceğim. Buradan yürüyorsun kanka. Sonra burada duruyorsun. Sonra buraya geçiyorsun.
Beş kişi çıkıyor, ölüyor musun? Kaç kaç, hepsi gelecekler, yoldalar.
Tamam. Adamlara korku saldım kanka. Adamlar diyor ki şu an ormana bile giremiyoruz. Bu Jayce ne böyle diyor kanka.
Helal oğlum.
Ben bir base atacağım Kaan abi. Sicleyebilirsiniz siz. O taptalar. Tamam, aldınız orayı.
Tamam aç buraya oğlum Rift'e. Vur oğlum Rift.
Aman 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 aman.
Alamayız ya.
Onu alırsınız ya. Camille şeyde.
Alır mıyız?
Şimdi yavaş oynayalım. Geliyorum, yoldayım. Yardım etsenize çocuğa, ne yapıyor bu? Camille'e bakalım. Camille'e bakalım. Ee, Xerath base'den geliyor. Hadi lan. Ah be. Kaan abi, Xerath geliyor. <laughs> Ölüşe bak. Dikkat. Shutdown'un büyük ha.
Bahadır ben biraz farm atayım.
Olur olur.
Farmım geri kaldı desem kimse inanmayacak ama farmım geri kaldı biraz.
Nasıl lan? yetmiş beş C S öndesin. Nasıl geri kaldı?
Ben önde olduğum C S sayısına bakmıyorum kanka. Geride olduğum C S sayısına bakıyorum, anladın mı?
Biz oyunla.
Normalde şu an iki yüz kesmem lazımdı.
Biz oyunla yarışıyoruz Bahadır.
Biz oyunla yarışıyoruz oğlum.
Kendimizi karşımızdaki yere değil.
Karşıdaki adamla niye yarışayım? Bak bir de şu adamların camplerini de alacaksın ki.
Kaan abi bak bak bak, burada bir savaş dönecek bizim takım.
Bende teleport var.
Okey, dönmüyor.
Bunları da alacaksın ki adamlar kasamasın boş boş.
Dönmüyor dönmüyor.
Buralar benim mekanlar kanka bak.
Ekonomik olarak bitiriyorum diyor.
Adamların ekonomiyi istiyorum buraları alarak.
Bizim Baron çok yavaş ya. O biraz problem aslında. Burada bir action dönebilir.
Kardeşim sabah uyandığında kendinden daha iyi bir kendinden uyanmıyorsan o günü boş yaşamışsındır.
Kestik, Baron'a gir, Baron'a gir. Go Baron, go Baron. Kaan abi sen de direkt vur da. Sana ihtiyacımız var.
Tamam.
Milyonerler günde on sekiz saat çalışırken sen burada oturup el... Ne dedim lan ben? Yanlış oldu kanka.
Bahadır bu red'i onlara yar etmem ama ben.
<laughs>
Buraya, buraya bak onu yar etmeyeceğine bence.
Tamam şimdi Baron. İstersen bakarız da. Adamlar gördü biraz.
Tamam, sen vur Baron'u abi.
Uzaktan şok patlaması attım oraya Bahadır.
Gelemezler zaten. Ne oluyor lan? Bullshit.
Bu Muramana build'i güzel ya Kaan.
Son goldlar ya.
Cidden güzel bu arada.
Dikkat dikkat dikkat. Takım yok burada.
Base atıyorum, item bitti kanka.
Tamam. Mid'de bir action dönebilir Kaan abi. Teleportun hazır. Birazdan Jhin'e atlayabilirler. Okey, gördüler beni.
Conqueror, Jayce böyle chat. Phase Rush da olur da. Phase Rush olunca karşıda bak onun da bilgisini hemen size vereyim. Eğer karşıda kırılganlar varsa Phase Rush, eğer Camille gibi kalkan olan, öldürmesi zor olan, üstünüze atlayan biri varsa Conqueror, çünkü Camille üstüne atladığında Conqueror stackleyip kapışabilmen lazım. Ama Phase Rush olunca kaçam yani kapışamıyorsun. Damage olmuyor fazla.
Şimdi bu diğer üründe team fight oluyor ama bunda her türlüsünü yapabiliyorsun diyorsun.
Aynen. Bunda direkt her şey daha güçlü kanka.
Öyle mi?
Phase Rush da mobil ama daha o da iyi.
<clears throat>
Adamlar kör şu an ya, oynayamıyorlar.
Bizim takım yani çok poke yedi bu arada.
Şöyle bir tane şunu salla.
Bu pek sağlıklı durmuyor ha. Şu an.
Bu ormanı ben hükmettim Bahadır.
Ay, mid'de bir engage şuna. Evet, mid'e bak teleportu. Bakabiliyorsan.
Ee, Nocturne ulti atamam, yürüyorum ama.
Kötü bayağı ya. Yakalandılar.
Ee, dikkat edelim. Be- Belki buraya gelirlerse girerim. Okey, Nocturne bot da girebiliriz eğer hata yaparlarsa. Süper süper süper. Atla atla atla.
Oha. Slow çok fazla gibi geliyor bana ya nedense.
Bu arada şu bu item bayağı O P ya. Sanki tam item'ını söylemiş sana. İyi ki Draktharr falan almamışsın.
Buradan Nocturne gelecek. Bahadır arkamda bir dur kanka.
Tamam.
Nerede la bu Noc?
Bakıyorum.
Aa şu çalıya baksana be. Yokmuş lan, nereye gitti?
Düz çıkmış olabilir.
Arkadaşlar ödemeler yakın sürede yapılacak. Öngörüye katılan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki öngörüde görüşmek üzere.
Aa, abi dur gösterme, Nocturne üstü atacaksın. Çık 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 çık, gözükme adamlar. Base atıp teleport at.
Kanka buraya alalım, Nocturne tapta.
Ve okey, Nocturne top. Allah Allah.
Ay resetlendi.
İyi ki taptalar ha bunlar.
Kanka resetlenmesi daha iyi oldu. Can doldurdum ekstradan.
Kime atladı?
Tapa.
Evet, o atlayabiliriz mid'de bu arada. Atlayabiliriz. Intliyorlar, intliyorlar. Go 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 go.
Atla atla atla.
Atlayamam şu an. Tutturması lazım. Ha, abi niye? Aa, aynı hatayı yapıyorum.
Tap tap tap. Tapa bak kanka.
Koşuyorum, koşuyorum.
Bahadır yerde bir şey mi var?
<laughs> Bilmiyorum neden.
<laughs> Bö- Böceği mi ezdin kanka? <laughs>
Stunladım onu ama
Hadi Diana, helal oğlum.
alabiliriz burayı.
Tamam word ya herhalde. Benden bir K gold gitti yalnız. bir K gold.
Bahadır Berk abi izliyormuş şeyi, seninle konuşacakmış sonra.
<laughs>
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 Ne kasayım ya?
İzlesin.
Beni yok mu Nasır Esports top lane ha? Bahadır.
Vallahi bizim Last'tan daha iyi oynuyorsun.
<laughs>
Gel abi birlikte gidelim.
Ama botu kanka, botu resetlemek benim boynumun borcu Bahadır.
Top'ta vision alalım. Takım. Tamam. O zaman seni bekleyelim çünkü takım ölebilir bence. Nocturne top'ta teksin. Birebir atabilirsin. Fight çıktı. Fight'tayız, fight'tayız.
Biraz sıkıntı.
Teleport var mı?
Kanka adamı kestim.
Tamam, biz de burayı şey yaptık.
Oha oğlum.
Oyunu bitirelim. Mid'den bitir, mid'den bitir. End, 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 end. Baron'a niye gidiyoruz? Teleportun okey varmış.
Atacağım atacağım.
Güzel oldu ya. Ben iki kere şey failledim. Bu oyunu kazanmamız iyi oldu.
Bu tryhardlar çok sarıyor ya galiba. Ne diyorsun?
Ben eğleniyorum ya.
Kanka iyi oynuyor.
Okey. Öyle.
Darkness. Alamına.
Bitir bitir ölüyorum. Nice.
Let's go.